Demokrasiyle farkını, bağlantısını merak edenlere yirmi dokuz Ekim şerefine CUMHURİYET NerdenGeliyo? Arapça kökenli bir kelime olan Cumhuriyet'in Cumhuriyet olarak aslında Türkçe'de türetildiğini biliyor muydunuz? Arapçada böyle yığın gibi toplamayı anlatan cemere fiilinden gelen cumhur halk demek. Cümbür cemaat de aslında cumhur cemaati. Osmanlı icadı Cumhuriyet kelimesini Fransızca République ya da İngilizce Republic kelimelerinin karşılığı olarak düşünebiliriz. Hepsi Antik Roma'ya borçlu olduğumuz res publica kavramından geliyor. Latince'de res konu, mevzu, publica da halka dair. Yani res publica dediğimiz şey aslında halka dair, halk için olan mevzular, konular. Peki demokrasi NerdenGeliyo? Antik Romalı cumhuriyetçilerin de çokça feyz aldığı Antik Yunan'dan. Yunanca demos halk, kratos iktidar, bize Fransızca üzerinden sekerek gelmiş demokrasi de halkın iktidarı demek. Yani demokrasi diyor ki halk ne seçerse o olur. Hatta halkın sadece yüzde elli biri bile bir şey seçse mutlak demokraside bu yeter. İşte halka, çoğunluğa bu denli güç bahşeden demokrasinin bizi yutmaması için icat edilen yönetim biçimine de cumhuriyet diyoruz. Adı üstünde demokrasi iktidarı halka verir ve adı üstünde cumhuriyet o iktidarı hukukla, kuvvetler ayrılığıyla halka dair halk için tutar. Yani Mustafa Kemal Atatürk onuncu yıl nutkunda Cumhuriyet'in ilanından en büyük bayram diye boşuna bahsetmemişti. Kutlu olsun, değerini her zaman bilmemiz dileğiyle.